Evet arkadaşlar, sabahtan beridir kaç gündür uğraşıyorum. Şu pet almak için hatta sizinle beraber bir tane daha spin döndürelim. Artık o x 100 binlik peti aldım hocam. Allah şükür, şimdi alacağız sizinle beraber. Oh, gelsin ticketlar. Blue Prince, evet. Bunu da almamıza çok az kalmış. Bunu da alacağız. Abi basıyorum. 3, 2, 1, 0. Allah, bastım vallahi geldi. Abi vallahi geldi. Abi burada hocam. Abim taktık. To train hands. 862 veri, oha. Abi ben şok. Biceps.